Merhaba değerli dostlar, Yemek Bizden YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine sizlere farklı videoyla geldim efendim. Bugün Diyarbakır'da sabah kahvaltısında ne yenir diye bugün sizleri altı farklı mekana götüreceğim. altı farklı çeşit kahvaltı göstermeye çalıştım efendim. Başından sonuna kadar izleyince sabah kahvaltıda ne yenir dersiniz ya, o sorunun cevabı bu videoda. Eğer hazırsanız arkanıza yaslanın. Keyifli bir video başlıyor. Hadi o zaman birinci durağımıza geçiyoruz. Evet sevgili dostlar, birinci durağımıza geldik. Durak kavurmacısına geldik efendim. Burası kavurması da meşhur ama sabahları mercimek çorbası veriyorlar efendim. Gelin burada güzel bir mercimek çorbası içeceğiz ama içerisine kavurma suyu katacağız efendim. Neredeyiz? Doğum Hastanesi'ni geçtikten sonra Durak kavurmacısına. Hadi hazırsanız geçiyoruz. Fıtı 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 fıtı. Remzi Usta merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkürler size.
Sabah kahvaltısı size yanına geldik ve bir mercimek çorbası içmeye, ama sizin burada kavurmanız da çok meşhurdur.
Başım üstüne. Başım üstüne. Doğrudur.
Kaç türlü çorba veriyorsunuz abi?
Bir, iki çeşit çorba veriyoruz.
Bir... Evet.
Bir mercimek çorbasıdır, kavurmalı çorba. Bir de sade çorba veriyoruz.
Evet. Sadece kavurma olduğu zaman bildiğin kavurma içine ekliyorsun değil mi?
Tabii efendim.
Sen bize normal böyle bir mercimek çorbası ver ama az da böyle kavurma suyu ver.
Başım üstüne.
Olur mu abi? Değerli ustam, bugün itibariyle şöyle bir çorbamızın fiyatı ne kadar?
yirmi beş liradır.
Kavurmalı olsa ne kadar olur peki?
kırk liradır.
kırk lira değil mi?
Evet.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Sayın başım.
Sabah çorbayla açılış yapıyoruz. Dediğim gibi buranın kavurması meşhur ama çorbası sabah çok meşhur. Bunun içerisine ekstradan kavurma suyu da kattık efendim. Şöyle önce biraz limonumuzu ekleyelim. Şimdi bugün beş altı mekan gezeceğiz. Sabah çorbayla açılış yaptıktan sonra mideyi biraz rahatlatmak lazım. Yalnız mercimek çorbası çok güzel ya. Ben burayı da beğeniyordum. Bir de içinde kavurma suyu olunca efsane oluyor. Yanına şöyle bir şey ikram ediyor efendim. Bu iki kişilik soğandır, biberdir, domatesdir. Bir de çorbası efendim. Bunun bir de istek üzerine olursa içine kavurma da katıyorlar. Kavurma parçası da katıyorlar. Öyle olduğu zaman çorbanın fiyatı kırk T L oluyor. Bir de az çorba dedikleri olay var. Dedi ki biz az çorba da veriyoruz. O da on beş T L. Hangisi sizi kesiyorsa onu için efendim. Farklı mekana gideceğimiz için az az tüketmemiz lazım. Evet dostlar, burada kavurma istediğiniz zaman şöyle kavurma da geliyor efendim. Keçi etinden kavurma sistemde altta sıcak su, böyle kavurma sıcak sıcak geliyor. Tabii bunun yanında garnitürü, pilavı, salatası, suyu, her şey dahil olmak üzere sadece kavurma yemeye geldiğiniz zaman bugün itibariyle bir kavurma porsiyonu yüz T L efendim. Biz dediğim gibi sadece size göstermek istedim. Buranın kavurması çok meşhur olduğu için eğer kavurma seviyorsanız mutlaka onu denemenizi tavsiye ediyorum efendim.
Evet, gün böyle yavaş yavaş aydınlanırken ikinci durağımıza geldik efendim. İkinci durağımız nerede? Ceylan Karavil A V M karşısında Damak Böreğe geldik. Ben buranın böreklerini çok beğendim dostlar. Eğer börek seviyorsanız burayı mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum efendim. Biz de börek yemeye geldik. Hadi hazırsanız tüm börek çeşitlerini gömeceğiz. Hadi o zaman geçiyoruz. Ömer Usta kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, teşekkür ederiz. İyi abicim.
Teşekkür ederim. Ömer Usta, senin şu an hangi böreklerin var abi?
Abi böreğimiz kıymalı var, peynirli kol böreğimiz var.
Söyleyebilir misin? Bir gösterebilir misin abi?
Ee, evet abicim.
Kıymalı var.
Şöyle peynirli böreğimiz var, kıymalı.
Tamam.
Ee, Kürt böreğimiz var.
Tamam.
Ee, şöyle su böreğimiz var, Adana usulü, normal kaşarlı su böreğimiz var.
Tamam.
Ee, evet, bu Adana usulü olandır, kaşarlı olandır.
Bir de köşede bir su börek daha görüyorum. He, Adana su. Yandaki ne abi?
Bu da normal peynirli kol, e, su böreğimiz.
Tamam. Yanında ne var abi?
Abi de katmerimiz var. Evet abi.
Katmeriniz var.
Böyle fıstıklı bir de çikolatalı.
Anladım. Peki sen bana bir tek tabakta böyle karışık yapabilir misin?
Tabii abi.
Peynirli, kıymalı, bir de Kürt böreğinden istiyorum, bir de su böreği istiyorum.
Evet abi.
Her birden olsun abi.
Tamam abi. Baş gözüne.
Şöyle. Bir porsiyon olacak şekilde Ömer abi.
Tamam abi.
Heh, fazla olmasın abi.
Şöyle.
Kürt böreğinden ekledim abi.
Yok, onu ayrı bırakacağım abi.
Şimdi geldik. Abi bunu yarım porsiyon ver böyle. Tadımlık olsun böyle. Evet.
Eklemek istediğiniz var mıydı abi?
Şimdi Eli Ustam bunu bir porsiyon ne kadar bugün itibariyle? Şu tabağımızın.
Ee, şöyle yirmi üç lira abi. Bir, bir porsiyon.
Şu yarım porsiyon olduğu zaman ne oluyor?
Toplam otuz beş lira abi.
Toplam ikisi otuz beş lira. Çayımız ne kadar sen yanında?
Çay üç lira abi.
Çay da üç lira.
Aynen abi.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun, afiyet olsun.
Bu arada sabah kaçta açıksınız?
Sabah on beşten başlıyoruz abi. Evet abi.
Başlıyorsunuz ta ki böyle bitene kadar.
Ta yedi sekize kadar açız abi.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık ustam.
Sürekli sağ olun.
Ve geldik en güzel ana. Dostlar börek normalde sevmezdim. Ama damak böreğiyle tanıştıktan sonra böreği sevmeye başladım. Çünkü gerçekten hakkını veriyorlar. Gel alacağım. Teşekkür ederim, sağ olasın. Şöyle sizlere karışık bir tabak göstermek için size efendim. İçinde kıymalısı, peynirlisi, bir de Adana su böreği, bir de diğer normal börek var efendim. Burada da benim favorim olan Kürt böreği var efendim. Kimisi buna Kürt diyor ama ben size tekrar söylüyorum. Kürt değildir, Kürt böreğidir efendim. Yemesi hafif, gerçekten yedikten sonra bağımlısı olacaksınız. Şöyle yanında da bir çay veriyorlar, üç lira. Bugün itibariyle şu yirmi üç lira. Şöyle komple yarım porsiyon şunu aldığınız zaman ikisi birlikte otuz beş lira efendim. Fiyatı söyledikten sonra şimdi artık tadıma geçiyoruz. Önce kıymalıdan başlıyorum efendim izninizle. Birçok börekçiye gittiğimiz zaman yani böyle içi böyle az malzeme hep şikayet ediyor. Abi biz gittik içi azdı falan böyle. Burası o konuda hiç sıkıntı yaratmıyor. Bir de fiyatlar da uygun. Bir porsiyonu yirmi üç lira. Haberiniz olsun. Çorba da yirmi beş liradır. Bu da su böreğimiz efendim. Adana usulü tabi.
Yanında çay. Tabii bunlar ekstradan çorba da veriyorlar. Peynir, zeytin de veriyorlar. O tür kahvaltılar da var. Ama ben burayı en çok tercih etmemin sebebi abi şu börekleri çok güzel yapıyorlar ya. Şöyle bir daha alayım. Şurada normal su börekleri. Şimdi benim favorim olan böreğe geldik efendim. Şöyle. Yok böyle bir şey. Yemin ederim. Bağımlısı oldum lan bunun. Yemin ederim sana. Her yerde yemeyin. Bunun hakkını veren yerlerde yemeniz lazım. Burası da hakkını verenlerden bir tanesi. Diğerleri de mutlaka veriyordur. Çünkü bu iyi yapılmazsa midede rahatsızlık veriyor, haberiniz olsun. Biz bunları gömelim. Bir sonraki mekanımızda görüşmek üzere efendim. Evet değerli dostlar, nereye geldik efendim? Üçüncü durağımıza geldik. Şehitlik Kavşak'ta bulunan Arkadaş Aile Lokantası'na geldik. Burada yirmi dört saat boyunca kellepaça yapıyorlar efendim. Biz de sabah kahvaltısı için kellepaça içmeye geldik efendim. Hazırsanız gelin kellepaça ile güne devam ediyoruz. Hadi o zaman geçiyoruz. Fıtı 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 fıtı. yirmi dört saat paçamız var değil mi ustam?
yirmi dört saat hazır.
Sabah yirmi dört sabah hangi saate gelsen kelle paçamız hazır.
yirmi dört saat. Hangi saatte olursa
Bugün itibariyle bir kellepaça çorbası fiyatı ne kadar ustam?
elli beş T L.
elli beş T L.
Kuru kellemiz var altmış T L.
Tamam. Bir de söğüşünüz vardı.
Aynen su işi. Dediğimiz olay kuru kelle.
Kuru kelle değil mi?
Aynen.
O ne kadar abi?
O altmış T L.
O da altmış T L. Ustam o zaman sen bize bir tane tas olur. Hepsinden karışık olsun ustam böyle. Ama standart olsun ustam ha. Önce böyle gözden bıraktın.
Tabii gözden bırakıyoruz.
Tamam.
Dilini yar-, yarım şekilde bırakıyoruz.
Tamam.
Kırmızı etten çürük dediğimiz yerden bırakıyoruz.
Tamam. Tamam. Az da beyin bırakıyorsun.
Az da beyin bırakıyoruz. Şu an pozisyon şekilde
Tamam. Bir porsiyon olur. Ondan sonra suyumuza geçiyoruz ustam. Evet, suyumuzda görüyorsun. İçinde un yok değil mi ustam?
Un yok.
Kimisi un katıyor, kimisi şey katıyor.
Yok.
Her türlü hile var bu işin içinde.
Yok, sade, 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 sade.
Kemik, kemik iliği bir de süt kesiyor.
Sadece kemik, sadece kemik suyu. Başka yok.
Tamam ustam. Önce bir böyle ısıtıyoruz. Bu şekilde kelle paçamız bir porsiyon elli beş lira.
Evet.
Heh, teşekkür ettim. Eline koluna sağlık. Evet değerli dostlar, burada yirmi dört saat boyunca böyle kelle paça var sevgili dostlar. Şimdi sabah kahvaltısında biz genellikle ciğer diyebiliyoruz ama bazı insanlar sabah kelle paçayla başlarlar. Derler ki böyle buram buram koksun. Bir de kış aylarında inanılmaz vitaminli. Şöyle size masayı göstermek istiyorum. Şöyle bir biber geliyor, bir de böyle bir söğüş geliyor efendim.
Bugün itibariyle şöyle bir kelle paça bugün itibariyle elli beş T L. Hemen yaklaşırsanız Apo Bey size içini göstermek istiyorum. Biz full karışık istedik. Bir de şu, şu suyun güzelliğine bakar mısın? Bazı yerlerde bu kıvam gelmesi için un kattıklarını söylediler. Ben şaşırdım ama burada dedi ki biz un katmıyoruz. yirmi dört saat olduğu için bu su sürekli kaynıyor. Bir limon sıkalım. Limon iyi gidiyor böyle hafif. Ondan sonra bu arada e, yorumlarımı katıyorum. E, bunu samimi ve içten şekilde söylüyorum. Hani böyle video için video var diye söylemiyorum. Bilginiz olsun. Burayı da bir tavsiye üzerine geldik. Haberiniz olsun. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Normalde bunun için sarımsak da katılır ama farklı mekana gideceğimiz için ağzımız koku yapmasın diye sarımsak katmadık. Bunun içine böyle biraz sarımsak da iyi gider. Şöyle tadına bakın. Yalnız suyu çok güzel. Samimiyetimle söyleyeyim. O suyu gerçekten de ilik suyunda olduğunu belli ediyor. Hem kıvamı hem de tadı onu gösteriyor. Şimdi bunun dışında şunu da bir yiyeyim Apo. Bu arada burada yirmi dört saat boyunca kelle paça, aynı zamanda kelle söğüş de veriyorlar. Aynı zamanda akşam kibe mumbar da veriyorlar. Onun dışında ızgara çeşitleri, bir de döner hepsi mevcut efendim. Değerli dostlar, bunu biz gömelim sıcak sıcak. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.
Çıtır oluyor.
Ustam kolay gelsin.
Abi hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
İyidir abi, sağ ol. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olasın ustam.
Ezelden beridir bu işi yapıyoruz diye Ezel adını koymuşuz.
He, ondan dolayı isminizi. Ya ustam seni bana çok tavsiye ettiler. Dedim sabah kalksa ne yeriz diye. Dedik mutlaka Ezel Usta'nın yanına git. Şey, Ezel Tost'a git bir tost ye diye de. Sen de biz çocukluğumuzun tostunu yapıyoruz.
Aynı öyle.
Nasıl oluyor abi bu?
Ya bizim çocukluğumuzda kalan mesela sucuktur, yumurtadır, kaşarlıdır, karışıktır. Şu şekil tavsiye ediyoruz insanlara, müşterilerimize.
Evet. Tek kalem çıkartıyorsun.
Tabii tabii. Tek kalem yapıyoruz.
Sadece karışık, full karışık.
Sucuk, sucukludur, yumurtalıdır, kaşarlıdır, karışıktır, salçadır, pul biberli. Şu şekil insanlara sunuyoruz.
Kavurma vesaire, zebzeli vesaire hiçbir şey yapmıyorsun değil mi abi?
Yok biz, hayır, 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 hayır. En güzeli şudur.
He.
Eskiden çocukluğumuzda kalan tostları sunuyoruz insanlara.
Evet.
Tadı daha güzel, daha lezzetli.
Ya ustam Allah sana onun katını versin de.
Amin cümlemize inşallah.
He. Yalnız ben gördüm adam Audi'yle gelmiş, senin tost yemeye gelmiş ya.
Ya bizde şimdi mesela, ya vallahi el lezzeti var.
Bu nasıl bir şeydir ya?
El lezzeti diye bir şey var.
He? Ya ben şaşırdım ha.
He, gelsinler de
Dedim adam arabayla gelmiş senin yanına tost yemeye ya.
ya şimdi biz kendimizi anlatsak belki hani boş olur.
Evet.
Emin ol Audi'yle da gelen var, savcısı da var, hakimi de var, doktoru da var, öğrencisi de var.
Yani dedim ki ya tosttur ya, adam gelmiş tost yemeye, vallahi helal olsun bize.
Herkese sunuyoruz. Yani demek ki bir iz bırakmışız ki insanlar bizi tavsiye ediyor.
Değil mi?
Tabii.
Seni de bana çok tavsiye ettiler.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, sen bize ne yaptın? Karışık yaptın değil mi abi?
Ben size karışık yaptım. Sucuk, yumurta, kaşar, salça, pul biber.
Full karışık yaptın.
Doğal.
Anladım usta.
Çocukluğumuzdan kalma.
Aynen. Peki bugün itibariyle ne kadar fiyatı ustam?
Ya vallahi hani insanlar biliyorum bütçesiyle
Bir yıl önce geldin dokuz liraydı senin.
şu an on sekiz.
on sekiz lira.
Ama emin ol var ya, mesela şu öncü salça kullanıyoruz. Ben yirmi bir milyona aldığım salçayı şu an iki yüz yirmi milyona alıyorum.
on katı artmış.
on katı.
Bak.
Kaşar. Bir seferde otuz milyon attılar üstüne.
Ya mis gibi. Bir de senin tostun çıtır çıtır olursa.
Çıtır oluyor.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Yağın içinde kızartıyorum ben onu.
Başkası sıvı yağ kullanıyor ustam kızartması için.
Yok yok, sıvı yağ ben tavsiye etmiyorum.
Üzerine döküyordu böyle, kızartıyordu öyle.
Yok, ben tavsiye etmiyorum.
Sen tavsiye etmiyorsun değil mi?
Ben tavsiye etmiyorum.
Ee, son olarak kaça kadar açıksın ustam peki?
Sabah yedi buçukta açığız.
Tamam.
Akşam da altıya altı buçuğa kadar buradayız. O ayranı bize hazırlıyor. Biz de müşteriye sunuyoruz.
Ayran ne kadar bugün itibariyle ustam?
Ayran da şu şekil beş T L.
Evet dostlar, burası bizim dördüncü mekanımız. Sabahtandır yemeğe devam ediyoruz efendim. Ezel tostu bize çok tavsiye ettiniz. Böyle çıtır çıtır, full karışık, çocukluğumuzun tostu dersiniz ya, aynen o şekilde. Zaten Ezel Tost yirmi yıla yakındır buradadır. Birçok kişi diyor ki ya biz orada tost yemişiz, mutlaka siz de yiyin. Ustamız tek kalem yapıyor. Ee, kar, karışık yapıyor. Sucuk, yumurta, bir de kaşar. İstek üzerine işte azaltabilirsiniz. İşte yumurta istemiyorum, kaşar istemiyorum gibisinden. Bugün itibariyle şöyle iki tane, bir tanesini kamerama bıraktık. Böyle on sekiz lira. Açık ayranda beş lira. Başka yerde daha pahalı diye düşünüyorum. İzninizle. Apo dışı çıtır çıtır. İçi yumuşacık böyle. Full karışık. Çok güzel ya. Vallahi bir daha alacağım. Ustam eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Eyvallah. Zaten Diyarbakır tostunda yani sonradan çıktı. Zebzeli içerisine domates, biber katıyorlar ama burada sade yapıyoruz. Çünkü biz özümüze sadık kalıyoruz. Evet dostlar, biz bunu yiyelim, bitirelim. Bu arada düşüncenizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir de bu arada kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın efendim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. Uh, a sea of
Değerli dostlar, artık ciğer yeme zamanı. Biliyorsunuz ki Diyarbakır'da kuzu ciğeri sabah kesinlikle yenir ve çok da sevilir efendim. Biz de taze taze kuzu ciğeri yapan bir mekana geldik. Burası sabah erkenden başlıyor. Saat ikide bitiyor. Bir porsiyon ciğerimi aldım. Şimdi mangal başına geçeceğim. Orada taze taze yapacağız. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sonra orada tuzumuzu atıyoruz. Kişniş de var değil mi ustam sizde?
Evet, kekik de var içinde.
Kekik de var. Kolay gelsin. Ciğerimizi attık bu şekilde. Bir de buranın en büyük özelliği böyle mangal başına yiyorsun.
Evet, evet.
Değil mi abi? Sabah altıda açığız herhalde. Kaça kaç ciğerimiz?
Evet, bir, bir buçuk ikide bitiyor.
Bitiyor. Süpersin usta. Buradaki Merkez Bankası'nın arkasında bulunan ciğerciye geldik. Burayı bize çok tavsiye etmişsiniz efendim. Gelin burada sabah kahvaltısında ciğer nasıl oluyor onu size göstermeye çalışacağız efendim. Ciğerlerimiz de aynen bu şekilde. Evet. Evet dostlar, sunum da bu şekilde böyle geliyor. Ekmeğimiz, biberimiz, domatesimiz ve salatalığımız. Ekmek. İnce ekmeğin var mı abi? He, al abi şunu al. İnce bana lavaş ekmeği getir abi. Şimdi geldik en güzel ana. Sabah Diyarbakır'da ciğer mangal başında çok iyi gider. Diğer mekanlarda yiyebilirsin ama böyle mangal başında ayaküstü yediğin zaman iki özelliği var. Bir, ciğeri sıcak sıcak yiyorsunuz. Bir de burada sirkülasyon çok olmadığı için kuzu ciğeri bittiği zaman bir daha getirmiyor değil mi ustam?
Aynen abi.
Heh, yirmi dört saat ciğerimiz yok. Burada böyle sıcak sıcak böyle. Evet dostlar, şöyle bir sağlam bir ekmek alayım. Şunu alayım böyle. Hı. Ekmeğimizi aldık. Apocuğum yaklaş. Bak ciğerler de büyük büyük böyle. İri iri, küçük küçük değil yani ya. İri tike ciğerimizi aldık. Şöyle ekmek arasına çekelim. Ondan sonra ne gelsin Apocuğum? Soğanımız gelsin. Olmazsa olmaz soğanımızı attık. Şöyle. Sonra biberimiz gelsin şöyle. Ondan sonra şunu artık afiyetle gömelim. İnanılmaz güzel. Sokak arasındaki ciğerin tadı çok farklı ya.
Aynen abi. Bize bizim yıllardır abi.
Hep buradasın.
Ben de rahmetli baba da baba rahmet etti, şimdi benim abi.
He. Yalnız gerçekten ciğer efsane. Aramızda. Ciğerin tadı farklı yani. Mesela büyük mekanda yediğiniz zaman farklı bir tadı var. Bu sosundan mı kaynaklanıyor?
Aynen abi.
Pişirmeden mi kaynaklanıyor? Değerli ustam, bugün bir porsiyon ciğerimiz ne kadar?
Abi
Bir porsiyon ciğerimiz ne kadar?
altmış lira abi. altmış lira.
Bugün bir porsiyon ciğerimizin fiyatı altmış lira. Değerli dostlar, burada üç şişimiz daha var sağlam böyle. Biz bunu ayak üstüne yiyelim, bitirelim efendim. Bir sonraki mekanda görüşürüz efendim. O zaman videomuz devam ediyor.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, uh, a sea of the aimless. I don't wanna.
Abdullah Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam, hoş geldiniz.
Senin yanına esnaf kahvaltısı mı diyorsun? Açık kahvaltı mı diyorsun?
Aynen hocam.
Ee, güzel bir kahvaltı yapmaya geldik ama serpme kahvaltı istemiyoruz yani.
O, hocam e, genellikle e, bizdeki kahvaltı e, yüzde seksen seksen beş kendi ürünlerimiz.
Evet.
Diyarbakır'ın eski has kahvaltısıdır, yani kendine özel. Ekstra sonradan ekleme yok bizde.
Evet.
Yıllarca bir otuz beş yıldır bu işi yapıyoruz. otuz beş yıldır standart konsepti bozmamışız hocam.
Bozmamışsın ya.
Bozmamışız hocam.
Yenilebilir şeyleri veriyorsunuz.
Aynen hocam. Ben sana verebileceğim her türlü malzemeyi yiyorsun. Masa, masada bir şey bırakmıyorsun.
Karnın doyuyor, bir şey bırakmıyorsun.
Aynen öyle hocam.
O zaman sen hızlı bir şekilde yap ustam.
Yani tamam hocam.
Bunlar hazırlanmış mı? Bunlar bizim midir ustam?
Bunlar sizin değil hocam. Ben bunu size hazırlayacağım hocam.
Heh. Tamam ustam. Bunlar gitsin. Önce nereden başla? Ama ustam tek kişilik olsun ha. Her şeyin tek kişilik olsun.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Şöyle Diyarbakır peynirleri geliyor.
Aynen hocam. Bunlar hepsi kendi eritme peynirlerimiz hocam.
Evet. Evet. Dedi ki Edip Usta kendi peynirini yapıyor.
Aynen.
Doğru mudur?
Doğrudur hocam.
Tamam. Ondan sonra neyimiz geliyor ustam?
Bu tulum Erzincan hocam.
Tamam. Ondan sonra tereyağı bal geliyor.
Tereyağı bol hocam. Aynen.
Şimdi biliyorsun ki serpme kahvaltı olayın diyorlar ki artık kalksın diyorlar. İsraf çok var diyorlar. Seçme olsun diyorlar.
Aynen hocam.
Kişi istediğini yesin diyorlar.
Ee, hocam bu incir reçeli yanında içinde kayısı var hocam.
İncir reçelimiz de geldi. Tamam. Tamam.
Közlenmiş biber sabah fırına atıyoruz.
Tamam.
Zeytin.
Tamam. Bunlar fix masaya gidiyor.
Aynen hocam.
Tamam.
Bir de ekstra süzülmüş yoğurtumuz var hocam.
Süzme yoğurdunuz. Kendiniz yapıyorsunuz.
Süzme yoğurtu. Akşam bir süzüyoruz. Sabah tezgaha çıkartıyoruz hocam.
Tamam. Burada. Başka ne geliyor ustam?
Biraz domates salatalığı veriyoruz hocam.
Ha, bir de domates söğüş yapıyorsun değil mi ustam?
Aynen hocam.
Kaldıklarımız da aynen bu şekilde. Bak ben hep merak ediyorum. Niye bu tabaklarda veriyorsun mesela? Hani normal yıkanabilir tabaklarda değil, bu şekilde veriyorsun.
Hocam bu e, bizim e, müşterilerimizin genellikle yüzde sekseni yüzde seksen bir tercihi olarak mesela e, tek kullanımlıdır, çöpe gidiyor.
Tek kullanımlık mı istiyorlar?
Geri dönüşü bir şey yoktur. Masaya gider, çöpe gider.
Yani başkasının tabağını kullanmıyor.
Aynen hocam.
Anladım ustam. Evet Edip Usta sendeyiz. Meşhur kavurmalı yumurtayı yemeye geldik abi.
Baş göğüsle.
Kavurmayı kendiniz yapıyorsunuz.
Kavurmayı da kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Şimdi sana da bir tane şey atayım.
Heh. Ne?
Senin için bir kavurmalı yumurta atalım.
Heh. Tamam.
Şöyle bunu çek.
Tamam. Bizim işte bizimki orada değil mi ustam? Kafam karışmış. Tamam.
Bu şimdi senin tavan, senin yeni atıyorum.
Heh. Tamam, süper. O attığın tereyağı mı ustam?
Tereyağı kullanıyorum.
Oo.
Kavurmaya sıvı yağ kullanmıyorum.
Tamam. Ondan sonra biberimiz geldi.
Biberi de attık, yağı da attık.
Tamam. Bu tek kişilik değil mi Edip Ustam?
Tek kişilik yapıyorum sana.
Tamam. Sonra kendi yapmış olduğu Edip Usta'nın evet kavurması kuzu e, dana mı yoksa o?
Kavurma. Bunu akşamdan doğruyoruz. Yoksa pakettir bu. E, tosundan yapılır. Süt danası, tosun.
Tostunu yapmış. Tamam. Tamam ustam.
Heh.
Tamam.
Tartıyla da yapıyoruz. Bizim standartımız aynı olsun, değişmesin.
Süpersin usta. Edip Usta bu arada sabah kaçta başlıyor senin servisin? Kaça kadar abi?
Vallahi şu şekil söyleyelim. Mesela örneğin şu anda altıdan başlıyoruz üçe kadar.
üçe kadar kahvaltı servisin var.
Tabii altıdan üçe kadar.
Bir de fix aynı şeyi veriyorsun değil mi Edip Usta? Yaz kış aynıdır.
Standartımız bu. Standart, hayır işte kışın bir sucuk ekleme yapıyoruz. O da istek üzerine.
He, istek üzerine.
Evet, o da istek üzerinedir.
Anladım. Anladım ustam.
İki tane ikili hazırlamam lazım. Hadi abi.
Edip Usta kav kavurmamız hazır artık.
Şu anda hazır, yemeğe hazırdır.
Evet. Evet.
Çıkarıyorum, dilimi söndürüyorum.
Abim eline koluna sağlık. Teşekkür ettim. Sağ olasın Edip Usta.
Teşekkür ettik. Afiyetle yiyin size, afiyet olsun.
Evet abucum. Kavurmamızı aldık ve gidiyoruz. Artık geldik son durağımıza, altıncı durağımıza geldik. Diyarbakır usulü kahvaltı yapmaya Edip Usta'nın yanına geldik efendim. Masamızı size göstermek istiyorum. yedi yedi farklı çeşit yancılarla birlikte abucum yakın detay alabilirsin. En azından görsünler. Seçme kahvaltı dersiniz ya, aynen o şekilde böyle serpme değil de seçme tarzında bitirebileceğimiz ve doya doya yiyebileceğimiz ürünler geldik. Şurada incir reçelimiz, e, diğer ürünler de burada. Bir de olmazsa olmaz Diyarbakır ekmeğiyle birlikte güzel bir kahvaltı yapacağız. Yanımızda Enver Bey var. Enver Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Enver Bey bizim sıkı takipçimiz. Ciğerle birlikte devam ediyor. Kardeşim buyur.
Teşekkürler.
Evet, şimdi biz nereden başlayacağız? Çay gelene kadar böyle bir ufak ufak götürelim. Çünkü abu sabahtan da bir şey yememişim desem yalan <laughs> olur. Beşinci mekan al abicim. Şu sucuğun tadına bakayım böyle. Tereyağını yapmışsın ya, çok güzel bir tadı var.
Hmm.
Süzme yoğurdun tadına bakayım. Dostlar burada görmüş olduğunuz birçok şey Diyarbakır kahvaltısı olarak geçiyor. Edip Usta yaz kış bunu yapıyor. Ekstradan bir de kavurma, şey sucuk yapıyor. Sabahtan altıncı mekana yemeğe girmişim ama yine heyecanlandım. Nasıl bir şeydir? Şöyle kaymamızı alalım. Yalnız bunun en büyük özelliği e, tek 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 seferli olması.
Tabakta olması mantıklıdır.
Ha, böyle Diyarbakır usulü erimiş peynirin tadına da bakmak istiyorum. Şöyle. Enver, yabancı çekmeye rahat rahat ye.
Güzeldir.
Yalnız bir kişi kahvaltı yaptı ama bunu iki kişi rahat doyar ha.
Bunu dört kişi de yer.
Yani dört kişi yemez ama iki kişi rahatlıkla doyar.
Yok da dört kişi de yer yani.
Dostlar masamız bu şekilde, ortam bu şekilde. Sabah yedide başlıyor. üçe kadar servis mevcuttur efendim. Peynir, zeytin, böyle kavurmalı yumurt, e, yumurtalı kahvaltı yapmak isterseniz burası size tavsiye ediyoruz efendim. Ve çayımız da geldi. Ustam hoş geldin. Evet hoş bulduk. Çayımız da geldi. Artık çay eşliğinde biz bunu yiyelim. Apo'nun da artık S M S'i geliyor. Apo da bizimle birlikte kahvaltı yapsın. Kapanışta görüşürüz. Ve değerli dostlar geldik videomuzun en sonuna. Kapanışı közde yapılmış kaçak çayla yapıyoruz efendim. Bu videoyu size hazırlamak için efendim sabahın köründe kalktık. Sizlere farklı farklı mekanları göstermeye çalıştık. Hangisini seviyorsanız onları size göstermeye çalıştık efendim. Altı farklı mekanda da detaylı bir görüntü almaya çalıştık efendim. Ee, düşüncenizi, yorumlarınızı merak ediyorum. Mutlaka yorumlar kısmına paylaşmayı unutmayın bizimle efendim. Bir de kanalımıza destek verirseniz buna benzer daha farklı videolarla karşınızda olacağız efendim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diyarbakır'dan, Sur'dan herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.